Dün geceki olayı bize anlatır mısınız? Nasıl oldu olay?
İşte gümbür gümbür ses geldi. E, yataktan e, tuvalete çıktıydım. Tuvaletten geri geldim. Geldikten sonra gümbür gümbür ses geldi. Ses gelince selavat getirerek kalktım. Namazımı kılacaktım. Ondan sonra ben oradan e, namaza da vardı. Daha saat beşte okunuyor ezan. E, yani namaza vardı vakti. Biraz daha uzanayım yatağıma dedim. Yatağıma azıcık daha biraz daha uzandım. Uzanınca gümbür gümbür bir ses geldi. Ses gelince Allah Allah dedim. Selavat getirmeye çabaladım. Yatağımın içine oturdum. Yatağıma oturdum. Selavat getiriyorum hala selavat getiriyorum. O arada e, taş e, düştü. Taşın düştüğünü görmedim yalnız ben. Kapıyı açmayınca taşın düştüğünü görmedim. Kapıyı kalk, yattığım odanın kapısını açtım. Kapıyı açtım ki kocaman taş, e, güzineden büyük kocaman taş kaç kilo var işte beş yüz altı yüz kilo. Çamaşır makinemin üzerine düşmüş. Çamaşır makinem kulaşlaş olmuş, ezilmiş. Bütün hem odam battı, hem evim battı. Ondan sonra her yerim battı. Ağlayarak, sızlayarak, selavat getirerek dışarı çıktım.